Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün önemli ve değerli bir video ile karşınızdayım. Son raporlara göre, son verilere göre hem yıl içinde hem de gelecek yıl yüksek artış sinyali veren 5 şirketten bahsedeceğiz. Bazılarının getirileri daha yüksek bekleniyor, bazılarınınki ise ortalama getiri olarak sunuyor. Detaylı bir şekilde konuşacağım. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Öncelikle kısa vade olarak konuşmak istiyorum. Endeksimiz bugün de gerçekten muazzam bir yükseliş sergiledi. Ki dediğim gibi bu ayın sonuna kadar hala arada bir minik düşüşler görsek bile 11.000 lira kadar potansiyelimiz mevcut. Günlük olarak 10.200 üzerinde kalıcılık sağladıysa ben daha seans kapanmadan bu videoyu çekiyorum. Genel olarak sinyaller iyi demektir. Burada bir sıkıntı yok. Bu haftayı 10.200-10.300 bandının üzerine kapatırsak ay sonuna kadar 11.000'i görebileceğimize dair sinyaller verilmiş olur. Arada bir düşer, arada bir kalkar. Bunlar önemli değil. Önemli olan sinyaldir. Önemli olan orta vadeli grafiklerdir. Ayrıca bugünün dünden daha güzel bir yanı var. Ne bu daha güzel yan? Bankacılık endeksi %1,5 arttı. Dün ne yaptı? Hepsi tavandaydı banka hisselerinin. Yani banka hisselerinin uçmadığı bir ortamda genel endeks artışı bizler için çok daha sağlıklı oluyor. Zaten hangi hisseler artacak, hangi hisseler artmayacak bunları daha önce konuştuk. Ve bu dönemde daha fazla bilgi için abone olup bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Hızlı bir şekilde ilk hissemize başlayalım. Genel olarak sektörel sıkıntıda olan ve arkadaşlar piyasada muazzam bir düşüş yapan Mavi hissesi. Ki burada analist beklentilerini de görebilirsiniz. Gayet güzel bir şekilde listelemişler. Gedik Yatırım son raporunda %61 civarında potansiyel getiri beklediğini 1 Temmuz tarihinde açıkladı. Önemli şirketlerimizden biri ve bu haber akışıyla beraber 4.84'lük bir artışı yaptı. Normalde Mavi böyle bir artış yapmasaydı ben bunu bu videoya koymazdım. Ama birileri ciddiye almış belli ki Mavi'nin bu analiz tavsiyesini artabileceğini düşünüyor. Faiz indirimlerinden de Mavi pozitif etkilenecektir. Ne alakası var kardeşim? Çünkü Mavi'nin içinde bulunduğu tekstil sektörü berbat bir sektör. Berbat durumda. O kadar kötü durumda ki, niye hep kötü durumda? Çünkü çok yüksek faizler var. İnsanlar şirketleri büyütmek için kredi çekmek yerine artık eleman işten çıkarıyor. Kovuyor, ürün fiyatlarını arttırmaya çalışıyor. Durum sıkıntılı. Ve reel olarak bu sıkıntının çözülmesi en azından 2 yılımız alacak ama Borsa İstanbul mantıklı bir yer değil. Kim size Borsa İstanbul'un mantıklı bir yer olduğunu söyledi? Borsa İstanbul şunu fiyatlar. Tekstil sektöründeki sıkıntı bir iki yıla çözülecek faiz indirimleriyle. Ha, güzel. O zaman biz şimdiden arttırmaya başlayalım. Bu kadar basit bir mantık. Yani dediğim gibi tekstil sektöründeki fiyatlamalar hafif hafif çözülecektir. Ama sektör hala toparlanmayacak. Yani tekstil sektöründeysen ve kovulduysan işimi geri alır mıyım mantığıyla düşünüyorsan Sana kötü bir haberim var, işini bir süre daha geri alamayacaksın. Neyse, kısa vadeli grafiklerde 44 TL'ye kadar 15 günlük grafiklerden bahsediyorum. Potansiyeli var. Temmuz ayının sonuna kadar da 46 TL'yi görme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Ay sonuna kadar da buradaki 55 ay sonu demişim. Yıl sonuna kadar da 55'i kıracağını yüksek ihtimal, hatta bir ihtimal 67 TL olan rekor fiyatına bile gelebilir. Daha yukarı bir fiyat beklemiyorum. O zaman çok karlı bir hisse değil abi, çok karlı. Neresi karlı? Temmuz 2024'teki fiyatına 1,5 yıl sonra geliyor. Şirket dediğim gibi öyle çok çok muazzam bir şirket değil. Aşırı düştüğü için sert bir tepki yapma ihtimali kuvvetli ki burada aslında analistlerin verdiği tahminler 12 aylık tahminlerdir ama ben yıl sonuna kadar iyi bir performans gösterebileceğini düşünüyorum. Sadece bu haftadan bir tık tırsıyorum dediğim gibi, o yüzden 15-20 günlük dedim. Niye bu haftadan biraz tırsıyorum? RSI seviyesi birazcık fazla artmış. Bu bize bir sıkıntı yaratabilir ki sen üst Bollinger'ı da kırmışız. O yüzden yatırımlarınızı daha bir iki haftalık veya bir aylık yapmak çok daha mantıklı. Tabii ki bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Tamam, bundan bahsettik. Şimdi video ile alakası olmayan ekstra bir konudan bahsedeceğiz birazcık. Enka İnşaat. Aşırı yüksek analiz tavsiyeleri verilmiyor. Ama ve lakin borsada belki de en sağlam tavsiye verilen şirket bu. Neredeyse artacağına kesin gözüyle bakılıyor. %30'luk bir getiri yıl sonuna kadar bekliyorlar. Yani 90 TL, 92 TL civarlarında bir artış görme imkanımız söz konusu. %30 benim neyime yetecek dersen yıl sonu beklentileri bu yönde. Dediğim gibi %30'luk bir getiri de bence hiç fena bir getiri değil. Çünkü bizden istediğiniz şey şu. Benim şu an şunu dememi bekliyorsunuz. 2 ayda %150, %300 getiri, işte 6 ayda %100 getiri. Abi bunlar 2023'te ve 2022'de kalmış kavramlar. Enflasyon düşüyor. En azından TÜİK'in açıkladığı enflasyon düşüyor. Borsada faizler hala yüksek. O yüzden 2022'deki ve 2023'teki performans beklemeyin. %30'u gördüğünde öpüp başına koyacaksın. Bu piyasa bu piyasa arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Enka işinde Yapı Kredi'nin son raporu 1 Temmuz'da yayınlanan %32'lik getiri raporu bizim için çok değerli. Ki hatta bugün 3.31 artmasının sebeplerinden biri bu. Temmuz ayının sonuna kadar 74 TL, 75 TL civarına kadar gelmesini bekliyorum ben Enka İnşaat'ın. Oradan sonra minik bir tepki düşüşü alma ihtimali söz konusu. Bu arada arkadaşlar yeni Telegram grubu katıl tarafında açıldı. Katıl üyesi arkadaşlar gönderiler kısmından yeni Telegram'a gelebilir. Ayrıca Telegram'a gelip bana oradan soru sormak ve benim paylaşımlarımı görmek istiyorsanız. Mesela bugün işte 2-3 tane minik trade'imiz oldu, onları bakmak için falan. İşte biri Gıpta'dır, biri Kuyas'tır. Onlar için Telegram'a gelebilirsiniz. Bunun için yatırımcı ve üzeri saat 22.00'da canlı yayında olacağım hafta içleri. Bunlar için ekonomist tüm içerikler için de iş insanı katıl seviyesine gelebilirsiniz. Orada da güzel içeriklerimiz gelecek. Planlamasını yaptım.
Enka İnşaat dediğim gibi bundan ibaretti. Şimdi Marbaş menkul değerlerinin arkadaşlar 3 tane muazzam getiri beklediği son rapor hissesi var. Ki 1 Temmuz'da yayınlandı bu raporların hepsi. Onlara bakalım. Bunlar önemli çünkü bu benim ağzımdan çıkmış bir söz. Borsada bu dönemde para finansal sektörlere girme eğiliminde olacaktır. Ki sigortacılık sektörü de finansal sektörlerden biri. Zaten diğer aracı kurumların tahminleri de fena değildi ama Marbaş'ın son tahmininde en model portföyünde de bulunuyor bu arada Türkiye Sigorta. %90 civarında potansiyel getiri işaretledi. Ben bunu dediğim gibi diğerleri gibi bir aylık tahminde bulunmak istemiyorum. Çünkü bir aylık olarak değil, yıl sonuna kadar almak çok daha mantıklı. Özellikle yıl sonuna kadar zaten 10 TL'yi geçer. Burada bir sıkıntı yok. %20'yi geçer de %30'lar civarında, %35'ler civarında Türkiye Sigorta'nın da gitme imkanı var. Sadece şu 15-20 gün bizi biraz üzecektir. Niye? Şu 15-20 gün boyunca sanki biraz daha para BIST 30'un kralı olan şirketlerde işte BİM'dir, Türk Hava Yolları'dır, Ford'dur, Enka'dır. Biraz bunlara dönecek gibi geliyor. Temmuz'dan sonra işte faiz indirim başlayınca Ağustos, Eylül ayları gibi Türkiye sigorta tarafına da para girişi olacağını ben düşünüyorum. Finansal sektörlere de para girişi olacaktır. En önemli direncimiz 8.76. Özellikle bakın 7.60'lara falan bir gerileme olursa oradan kesinlikle bir al sinyali var. Bunu da açık açık söyleyebilirim. Türkiye Sigorta mantıklı. Anadolu Sigorta için de bir tavsiye verildi Marbaş tarafından ki bunun garanti 16 Haziran'da da %93 getiri açıklamıştı. Marbaş da yine al sinyali vererek %96'lık bir getiriyi Anadolu Sigorta tarafında da açıkladı. Bu da önemli hisselerimizden biri arkadaşlar. Burada getiri biraz daha açık, biraz daha yüksek bir getiri potansiyeli var kısa vadede ama ben yine dediğim gibi şu bir ay içerisinde almayı pek önermiyorum. Bir ay geçtikten sonra 120 TL civarlarına doğru rekor fiyata doğru gidecek bir Anadolu Anonim Sigorta'dan bir alım yapabilirsiniz. 4-5 aylık vade olarak. Kısa vadeli dediğim gibi gerek yok. Bu şirketlere kısa vade girilmez. Sigorta şirketleri her zaman kısa vadede risklidir. Daha orta vadeli yatırım yapmak bence çok daha mantıklı. Ki daha önce de çok sert artışlar yaptığını biz Mart 2024'te, Ekim işte 2024, hatta Aralık 2024 tarihlerinde falan gayet şahit olduk. Zaman zaman aşırı sert artış yapmak gibi bir huyu var. Hem Anadolu Sigorta'nın hem sigorta sektörünün, bunlar önemli firmalar. Anadolu Sigorta'yı da bahsettikten sonra, bunu da anlattıktan sonra son şirketimiz olan ki aslında ardından biraz daha bahsedeceğim konular var. Anadolu Hayat Emeklilik son raporunda Marbaş %121 getiri verdi. Onun dışında pek fazla rapor yok. Ama genel olarak şirketler önemli artışlar bekliyor ki son bir haftada da %13'lük bir getiri verdi. Çarpanları aşırı ucuz sayılmaz ama orta vadede getiri sinyalleri Anadolu Hayat Emekliliğinde gayet yüksek. Ki bakalım şurada teknik analiz Anadolu Hayat Emekliliğin şu anlık hem Temmuz'un sonuna kadar bir kere 90 TL civarına kadar potansiyeli var.
Ardından yıl sonuna kadar da 114-120 TL bantlarına kadar ben gelebileceğini düşünüyorum. Gelmez mi 144'e? 144 gelmez. Yani sizi kandırmanın bir amacı yok. İşte %70'ler civarı, %80'ler civarı bir getiri asla ama asla beklemiyorum. Buradaki tahminler doğru olmaz. Ama %50'lik bir getiri yıl sonuna kadar elde etme imkanı Anadolu Hayat Emekliliğinde gayet yüksek. Çünkü özellikle böyle işte finansal yatırım araçları biraz daha popüler olacak. Önümüzde görürsünüz işte bu faiz indirimi başlayınca herkes tekrardan yatırım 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 konuşmaya başlayacak. Bunun sebebi şu. Yüksek faiz varken insanlar yatırım düşünmez. Nasıl hayatta kalabilirim diye düşünüyor. Nasıl aç kalmam diye düşünüyor. Çünkü işsizlik artıyor, kredilere erişim azalıyor. Her türlü finansal sıkıntıyı görürüz yüksek faiz ortamında. Yavaş yavaş inmeye başladığında ise insanların elinde para geçiyor işte. Kredi alma güçleri elde ediyor. İşsizlik oranları düşmeye başlıyor. Yatırım yapma. Anadolu Hayat Emeklilik'te direkt yani BES olsun diğer fırsatlarla olsun bir yatırım şirketi en pozitif etkilenecek şirketlerden biri bence faiz indirimlerinden. Bunu da açık bir şekilde söyleyebilirim. Rakipleri alabilir miyiz? İşte AGESA'yı alabilir miyiz? Benim tercihim Anadolu Hayat Emeklilik arkadaşlar. AGESA değil. Ben tercihimi hisse bazlı, şirket bazlı olarak değil. Yani hangi şirkete yatırım yaparsınız bu beni ilgilendirmez de hisse bazlı olarak Anadolu Hayat Emekliliği çok daha mantıklı bulduğumu söyleyebilirim. Ya bunun dışında da tabii analiz tavsiyeleri var, işte Tüpraş'tır, Kocaer, Kardemir ama öyle aşırı yüksek getiri beklentileri olmadığını diğer şirketler tarafında söyleyebilirim. Birkaç tane daha hisse söylersen hangileri olur ama abi ne derim ben burada? BİM derim. Yapı Kredi'nin %69 getiri verdi. Niye anlatmıyorsun? Çünkü çok fazla bahsettik. Her videoda BİM'den bahsediyorum. Burada da mı bahsedeyim? Veya bunun dışında diğer analiz tavsiyelerinde işte Türk Hava Yolları'nı AK 17 Haziran'da tavsiye etmiş. 1000 kere AK'tan, pardon, Türk Hava Yolları'ndan bahsettim. Bir daha mı bahsedeyim? Migros 1000 kere bahsettim. Bir daha mı bahsedeyim? Yani genel olarak buradaki tahminlerin dediğim gibi yüksek olduğunu görüyoruz ki aynı şirketleri neredeyse benim az önce bahsettiğim garantide tavsiyeleri kısmında tutmuş. Bu şirketlere orta uzun vadeli yatırım yapmak size fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Bunun dışında dediğim gibi son bir konudan daha bahsedip videoyu kapatacağım. Diğer yatırım araçlarında bana altın çok fazla sorulmuş. Altını da hızlı bir şekilde anlatıp geçmek istiyorum. 3350 dolar altın için bence mantıklı bir yatırım aracı değil. Altın alacaksanız 3300 doların altında almak çok daha mantıklı. Son bir hisseye daha bakıp videoyu kapatacağım. Çok fazla sorulmuş. Niye cevaplamıyorsun? Ayarım mı var diye. Ülker 1000 kere soruldu. 110 TL'ye kadar kısa vadeli potansiyeli var. Ay sonuna kadar da belki işte 115 TL bantlarına kadar gelme ihtimali söz konusu. Aşırı yüksek. Bundan dışında bir beklenti yok. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. İşte az önceki altındır, Ülker gibi sorularınızı da yorumlar kısmında yapabilirsiniz. Ben olabildiğince videolarda bunları sizlere anlatmaya çalışırım. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.